Şimdi bu konuda e, dünyada bir sıkıntı var. Yani dünyada e, aslında bir dönem deniliyordu ki dünya nüfusu çok hızlı artıyor. E, ne yapalım? Şimdi de bu sefer e, hem Türkiye'de hem dünyada nüfus artmıyor. E, buna çözümler ne yapalım e, konuşuluyor. E, değişik teoriler var. Yani bunun başında ekonomik nedenler geliyor. Yani dünyada e, ekonomik sıkıntılar nedeniyle insanlar e, çocuk sayısını kısıtlıyor. Birincisi bu. İkincisi e, çalışan kadınların e, oranı çok arttı. Yani e, hanımlar çalışıyor. Çalışınca eskiden hem kariyer yaparım hem de çocuk yaparım sözü vardı. Şimdi kariyer yapınca çocuk yapma işi erteleniyor. En azından yaş olarak erteleniyor. Yaş olarak da ertelenince bu sefer başka sıkıntılarla karşılaşılıyor. Hadi ben çocuk artık yapayım dediği zaman otuz beşten sonra bu sefer çocuk sahibi olamama, e, tedaviler, işin uzaması gibi e, başka sıkıntılarla karşılaşılabiliyor. E, Türkiye'de de e, yıllık doğum e, oranları e, bir nokta iki milyonlardan bir milyonun altına indi. Yani dokuz yüz seksen dokuz yüz kırk bin e, rakamları e, telaffuz ediliyor. Yani bir milyonun altında yılda e, doğum gerçekleşiyor. <clears throat> Tabii bu e, neyi getiriyor? Annelerin ileri yaşta gebe e, olmalarını veya ileri yaşta çocuk sahibi olma istemlerini getiriyor. E, halbuki e, otuz beş yaşından sonra hanımlarda e, yumurtlama veya oluşan yumurtanın kalitesi azalıyor. E, çocuk sahibi olma e, şansı azalıyor. Gene otuz beş yaşından sonra hele çalışan hanımlarda e, şeker hastalığı, tansiyon, bir de çağımızın problemi e, obezite. Obezite ile birlikte e, hem e, tansiyon yüksekliği hem şeker hastalığı riski e, artıyor. Dolayısıyla e, oluşan gebelikler de riskli gebelikler haline e, geliyor. Veya çocuk sahibi olamama, e, infertilite ve buna bağlı e, tedavi istemleri artıyor.
E, hocam bebek açısından da tabii bunun e, bir takım problemler oluyor değil mi? Nasıl bir yaşta gebelik oldu diyelim.
Çok e,
Nasıl problemlerle karşılaşır hem anne hem bebek?
çok güzel. Şimdi anne için olanların bir kısmını söyledik. Yani anne de tansiyon yüksekliği, şeker hastalığı, e, normal doğum yapamama, vajinal doğum yapamama, e, vücudun e, şeylerinden, e, özelliklerinden e, kaynaklı e, riskleri var. E, tabii yumurta kalitesi azalıyor. Tabii e, eşin de yaşı ilerliyor. Yani hanımın yaşı ilerleyince gebe e, veya gebe adayı kadının yaşı ilerleyince erkeğin de yaşı ilerliyor. Spermin de kalitesi azalıyor. E, o, e, gebelik oluşma riski azaldığı gibi oluşan e, gebelikte de embriyo için riskler var. Yani otuz beş yaşın üstünde e, annede Down sendromu, yani Mongol dediğimiz bebekler e, riski başta olmak üzere kromozom anomalili e, bebek veya e, başka e, hastalıklarla e, kromozom diğer kromozom anormallikleriyle e, giden e, hastalıkların riski e, oldukça artıyor. O yüzden e, hani böyle bir e, olası e, durumda e, mutlaka e, ileri bir takım e, testler e, yaptırmak gerekiyor anneye. Yani bu e, böyle bir e, gebelikte e, risk artıyor. E, anneye ya invazif testler yapmak lazım, amniyosentez, koryonik villüs örneklemesi gibi, ya işte yeni moda e, testler var. E, fetal D N A dediğimiz, cell-free D N A dediğimiz anne e, kanına bebekten geçen e, D N A partiküllerinin incelenmesiyle e, kromozom anormalliklerinin e, yapımı. Ne yazık ki ülkemizde henüz e, çok fazla değil bu testler ve e, oldukça pahalı. E, S G K'da ödemiyor bunları. Hani böyle de bir e, sıkıntı var. E, tabii bunun arkasından medikolegal sıkıntılar da geliyor. Yani işte Down sendromu geçenlerde e, haberlerde duymuşsunuzdur. İşte yirmi küsür milyon lira e, bir hekime e, dava açılmış. Davayı e, işte kaybettiği söyleniyor. Tabii bunun Yargıtay aşaması var. Yargıtay'da e, emsal kararlar var. Yani Down sendromunun e, tanınması gerekiyor mu ya da sonlandırılması gerekiyor mu? Ona girersek bugün sohbetimiz e, birkaç saat sürer yani. Tabii e, işin farklı etik ve e, hukuki boyutları ama e, yaş ilerledikçe e, bu tip sıkıntılarla da e, karşılaşma riski artıyor anneler için.
E, peki hocam otuz beş yaş sonrasında e, bu söylediğiniz testlerin yapılması ve doktor kontrolünde ilerlemek gerekiyor değil mi? Hem anne hem bebek açısından.
Şimdi aslında Demet Hanım, yani tüm gebeliklerin hekim kontrolünde ilerlemesi gerektiğini düşünüyorum. Ve bu hekimin de kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olması gerektiğini düşünüyorum. Doğumu kimin yaptırması e, tartışmalı. Türkiye'de ne yazık ki yurt dışındaki gibi ebelik sistemi gelişmiş değil. Yani ebeler e, hemşire olarak çalışıyor veya ebelik bölümleri e, kapatılıyor. Yani e, Türkiye'de e, ebeliğe e, yeterince değer e, verilmedi, verilmiyor. E, hani bunun da arttırılması e, gerekiyor. Kişisel görüşümde bu doğru ama e, bir kere e, sağlık ocaklarında e, bu işin e, yapılmasının yeterli olduğunu düşünmüyorum. Ne yazık ki e, sağlık ocağındaki aile hekimlerinin e, gebelikle ilgili e, Bilgilerinin kısıtlı olduğunu, e, gebelik takibinde sıkıntılar yaşanabileceğini, bir gebenin takibini mutlaka kadın hastalıkları ve doğum uzmanınca yapılması e, gerektiğini ve doğumun da e, gene bir e, kadın hastalıkları ve doğum uzmanınca veya onun gözetiminde yapılması gerektiğini düşünüyorum. Hollanda'da ev doğumları var ama bizim şartlarımız buna uygun değil. Ama ne yazık ki e, Türkiye'de bile yani bu kadar e, sağlık hizmetinin e, geliştiği, bu kadar e, ücretsiz sağlık hizmetinin hemen her yerde ulaşıldığı e, bir e, ortamda bile e, ne yazık ki oldukça yüksek e, oranda ev doğumları hala e, devam edebiliyor.
Hocam gerekli görüyor musunuz peki Hollanda'daki ev doğumlarının Türkiye'de de olması ne tür kolaylıkları getirir?
Türkiye'de kolaylık getirmez. Yani Türkiye'nin şu andaki e, altyapısının ve insanların e, eğitiminin buna uygun olduğunu düşünmüyorum ben. E, mutlaka e, hastanelerde e, ve e, hekimlerce veya hekimin denetiminde ebelerce doğum yapılması gerektiğini düşünüyorum e, şu anki şartlarda. Bunun olması için bir kere e, eğitimin olması lazım. İnsanlarımızın e, eğitiliyor olması lazım. E, bunu, bunu sağlamak için e, ebelik sisteminin ona uygun hale getirilmesi e, gerekiyor. Yani Türkiye'de e, şu anda bu altyapıyla ve bu eğitim seviyesiyle bunun imkansız olduğunu düşünüyorum.
Hocam şimdi biraz önce de söylediniz zaten kariyer, geç evlenme gibi faktörlerle aslında e, geç gebelik ortaya çıkıyor. Bunu güvenli bir şekilde sürdürmek mümkün mü? Herkes bu tür komplikasyonları yaşayacak diye de bir şey yok değil mi hocam?
Kesinlikle öyle bir şey yok. Ee, aslında şöyle de bir şey var. Ee, çok bilinmiyor ama giderek artıyor. Ee, eğer e, şeyi e, çocuk sahibi olmayı geciktirecek ise e, anne adayları e, belki e, otuzlu yaşlarının başlarında e, yumurtalarını e, toplatabilirler, dondurabilirler. Yani böyle bir e, seçenekleri var. İster evli olsun, ister bekar olsun. Her ikisi de Türkiye'de yasal olarak e, mümkün. E, gidip de e, yaş ilerlemeden yumurtalarını e, toplatıp dondurarak e, ileriki zamanda en azından o zaman yumurtanın yaşı genç olmuş olacak. Yani otuz yaşında veya yirmili yaşların sonunda yumurtasını toplatmış olacak bir hanım e, ve sonrasında e, doğum e, yapacağı zaman, niyetlendiği zaman e, belki kırk yaşında, belki otuz sekiz yaşında e, Bu e, dondurulmuş yumurtalardan gebelik e, olasılığı artıyor olacak. Her gebelik problemli olacak, her gebelik riskli olacak diye bir şey yok. Ama e, bir kavram var. E, kadın hastalıkları ve doğum uzmanlığının üstüne perinatoloji denilen yüksek riskli gebelikler e, için bir yan dal var. E, hani bizler bu yan dalda çalışıyoruz, uğraşıyoruz. E, bu e, yan daldakiler sadece riskli gebelik doğurtuyor, doğurtacak değil ama riskli gebeliklerinde perinatoloji uzmanınca takip edilmesi ve doğum yaptırılmasının e, daha uygun olduğunu düşünüyorum. İleri yaşı var, tansiyonu var, şekeri var, başka bir sıkıntısı var ise e, mutlaka e, perinatoloji uzmanınca e, takip edilip doğurtulmasında e, fayda görüyorum.
Hocam perinatoloji uzmanı neler yapar? otuz beş yaşına e, geçmiş bir kadın geldi diyelim. Ben otuz beş yaşımı geçtim. Ne, hangi testler uygulanır bu kişiye?
Şimdi otuz beş yaşını geçmiş e, kişide bir gebe geldiğinde ilk başta rutin bir testler vardır. Bir kere kan grubunu bilmek çok önemli. Eğer bilmiyorsa kan grubuna bakarız. Kan tahlili, idrar tahlili, e, efendim e, toksoplazma, rubella e, gibi bir takım enfeksiyonlar, hepatit markerları, e, tiroid testleri ilk e, aşamada bunları yaptırırız. E, Türkiye'de e, özellikle bazı bölgelerde, benim yaşadığım Adana gibi e, güney e, bölgelerinde e, Akdeniz anemisi, talasemi gibi e, e, hastalıklar var ve evlenirken çiftlere en azından birine e, bununla ilgili testler yapılıyor. Bunların biliniyor olması e, çok önemli. Sonrasında e, on bir on dört hafta arasında e, ultrasonografide ense kalınlığı ölçüp bebeğin burun kemiğinin bazı e, damarlardaki kan akımlarına bakarak Down sendromu için risk var mı yok mu bunlar değerlendirilir. on sekiz yirmi üç hafta arasında adını ne söylerseniz detaylı ultrasonografi, anatomik tarama, işte kimileri Doppler ultrasonografi, e, organ değerlendirilmesi denilen e, ultrasonografi işlemlerini yapar e, perinatoloji uzmanı. E, bu bunun e, perinatoloji uzmanınca yapılması gerektiğini düşünüyorum. Türkiye'de ne yazık ki e, radyoloji uzmanlarının bu konuda yeterince eğitimlerinin olmadığını, e, tecrübelerin de olmadığını e, biliyorum. E, bunun dışında eğer e, annede ileri yaş varsa, testlerde ikili test, üçlü test, dörtlü test veya ultrasonografide bir sıkıntı çıkarsa invaziv yöntemleri yapar e, perinatoloji uzmanı. Amniyosentez, kordosentez, e, koryonik villüs örneklemesi yani plasentadan örnek alma <clears throat> gibi işlemleri gerçekleştirir. E, onun dışında e, başka invaziv yöntemler var. İkiz gebeliklerde oluşan ikizden ikize transfüzyon sendromunda işte lazer, bebeğin e, böbrekleri genişse böbreklere şant uygulaması e, veya mesaneye şant uygulaması gibi invaziv yöntemleri de e, perinatoloji uzmanı e, gerçekleştirir. E, Kabaca uygulama şeyleri bunlar.
Hocam son olarak uyarılarınızı ve önerilerinizi rica edebilir miyim?
Şimdi e, gebelik doğal bir dönem. E, gebe kalmayı e, planlamak e, çok önemli. Gebe kalmayı e, planlayarak gebe kalmasını, bunu isteyerek e, gebe kalmasını insanların e, öneriyorum, e, istiyorum. Gebe kalmadan önce hiç değilse üç ay öncesinden e, folik asit e, kullanması çok önemli. Eğer varsa bir takım hastalıkları, tiroid hastalıkları, şeker hastalığı, tansiyon yüksekliği, bunların mutlaka düzeltildikten sonra e, gebe kalması e, önemli. E, gebe kalır kalmaz e, ultrasonografiyle e, ve muayeneyle takip edilmesi önemli. Çünkü e, ultrasonografi yapıldığında bu işte e, bazen dış gebelik veya ölü bebekle karşılaşılma e, riski var. E, o yüzden e, gebeliğin başında e, ilk üç ayda, yirminci hafta civarında ve e, sonrasında e, ultrasonografik değerlendirme e, mutlaka e, yapılması gereken bir e, işlem. E, kadın hastalıkları ve doğum uzmanlarına e, güvenmesi e, gebelerin ve sonra da takiplerin kadın hastalıkları ve doğum uzmanınca yapılması ve doğumun da e, kadın doğum uzmanınca yapılması. Eğer riskli bir gebelik varsa bunların da perinatoloji uzmanına yönlendirilmesi ve onların da perinatoloji uzmanınca e, takip edilip doğurtulması gerektiğini düşünüyorum.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun.